Bak. Al al hadi. Gel hadi bu. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel lan gel. Çek. Emin abi.
Ben geçeyim öyle ben çek.
Çekeyim kuyruklar.
Artık dayanacak gücümüz kalmadı. Ne yapacağımızı biz de şaşırmışız. Termometre artık şu an şu an yine gösteriyorum. altmış dört virgül altı. Biraz önce altmış sekizdeydi. Şu an Ceylanpınar'daki Ceylanpınar sınırları içerisindeki sıcaklığımız derecemiz yetmiş dereceyi buluyor. Sokaklar boş, caddeler boş, insanlar sokakta yok. Ne yapacağımızı, ne edeceğimizi bilemiyoruz. Bir hafta kaldı orucun başlamasına, bu sıcaklara da dayanacak gücümüz kalmadı. Artık herhalde devletin bir katkısı, bir faydası. Olan Ceylanpınar'daki sıcaklık derecesinin altmış beş ile yetmiş derece olduğunu kanıtlamak için, tescillemek için yumurtayı kırıp bu sıcaklıkta pişireceğiz. Tüm herkes sıcaklığın ne kadar yüksek seviyede olduğunu bilmesi için. Ha burada şu an yumurtayı pişirip, pişirdikten sonra da burada beraber yiyeceğiz. Şöyle onu da karıştır, karıştır abi. O ekmekleri parçala. Sen karıştırsın, sen şimdi beş dakikaya kadar karıştır abi, karıştır. Karıştır. Al sen bunu. beş dakikaya kadar herhalde olur. Karıştırsın. Bak şişmeye başladı. Kabarmaya başladı.
Bir on dakika sonra yemeğimiz hazır abi.
Şişti ha. Az başladı bak.
Karıştır karıştır biraz daha karıştır. Aç bak şişti. Bak varımlaştılar. Görüyorsun. Biz yumurtamız dokuz on dakika içerisinde yumurtamız pişti. Yemeğe hazır oldu. İşte sıcaklığın bir faydası da bu. Tüpe para vermiyoruz, güneşte yumurtayı pişiriyoruz. Bak şimdi yemeğe hazır oldu. Hadi bir tadına başla. Bugün de böyle.
Eliye sağlık Hüseyin abi.
Abi.
Gerçekten pirsen abi ya maşallah iyi abi. Keseye bereket.
Bundan böyle böyle artık güneşte.
Ceylanpınar usulü yumurta böyle yapılır.
Deneme testi herhalde başarılı geçti. Ama biraz geç pişti on dakikada.
Süper maşallah. Yok olsun o kadar abi.
Vur vur vur. Vur ki kömeği sıkıştırak.
He. Yanına bir ayran da olacak.
Abi test için geldi bak pişmiş mi diye.
Ya.
Pişti valla.